Allah'ın dostlarına aslan bir şey sökmez. Allah'tan korkandan her şey korkar. Men khâfallah khâfe minhu kullu şey. Her şey korkar. Men lem yekâfillah. Allah'tan korkmayan khâfe min kulli şey. Her şeyden o korkar. Sinek vız etse beni mi sokacak? Allah'tan korkmuyor ya. Her şeyden korkar. Allah'tan korkan korkmaz. Evliya Allah'tan birisi. Aç aslanların önüne attılar. Mısır hükümdarı. Büyük bir zat. İsimleri kalmıyor kafamda. Rabıta kitabında yazmışım. Aslanlar aç ha! Bazı aslan bir şey yapmaz. Neden biliyor musun? Tok olduğunda. Yeni yemişse ne, niye parçalasın seni? Kaç tane aslan aç! Attılar mübarek. Bakıyorlar uzaktan. Bütün aslanlar geldi. Kedi gibi sürünüyorlar, ziyaret ediyorlar, gidiyorlar. Ziyaret ediyorlar, gidiyorlar. Çıkarın bunu dedi, bu nasıl bir şey ya? Çıkarttılar. Millet soruyor. Efendi Hazretleri, aslanlar size yanaştığında ne hissettiniz? Yahu dedi, bunların salyası diyecek bana ya, abdeste namaza zararı var mı yok mu fıkıh meselesini dedi düşünüyordum. Allah Allah, Allah Allah. Adamın düşündüğüne bak, aslanlar gelmiş yanına, aç aslan diyor ki, bunların salyalarının fıkıhtaki hükmü hakkındaki ulemanın ihtilafı hakkında kafa yoruyordum. Adam diyor, yani necaset midir değil midir, yoksa aslan yanaşmış yanaşmamış zaten <laughs> hiçbir alakası yok adamın aslanla. Bunlar böyle dostlar. İbn Ömer radıyallahu anh yolda dediler canavar yolu tıkatmış. İşte aslan, ejderha neyse. İndi. Kimse ödü kopuyor, kimse yanaşamıyor. İbn Ömer geldi, kulağını çekti şöyle. Gitti. İbn Ömer geldi radıyallahu anh dedi ki ben Resulullah'tan işittim sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer insanlar hakkıyla Allah'tan korksaydılar her şey onlardan korkardı. Velakin onlar Allah Teala'dan korkmuyorlar, yaratıklarından korkuyorlar. Onun için her şeyden korkuyorlar.